Üçüncü göz bölgesine masaj yapmanın muhteşem faydaları, alın bölgesinde bulunan, üçüncü göz denilen, akupunktur noktasına yukarı doğru masaj yapmak konsantrasyonunuzu arttırır, tansiyonunuzu düşürür, baş ağrısını hafifletir, gözlerinizi rahatlatır, özellikle de uzun süredir bilgisayar karşısındaysanız. Geleneksel Çin tıbbına ve akupunktur uzmanlarına göre bu noktaya masaj yapmak sezgisel güçlerinizi artırır. Çünkü bu nokta üçüncü gözün bulunduğu bölgededir. GV24, üçüncü göz noktasından başlayarak, nazikçe yukarı doğru 6-7 santim boyunca masaj yapın, bu bölgeye 45-60 saniye boyunca masaj uygulayın, faydaları hissedeceksiniz. Araştırmacılar bu masajın lenfatik sistemi etkileyen amigdala nukleus isimli beyin merkezini aktive ettiğini ve sinirsel tansiyonu düşürdüğünü, negatif metabolizma ürünlerinin atılmasında yardımcı olduğunu söylüyor. Bu masajı yeni kırışıklıkların oluşmasını engeller.